Mutfağımdan herkese merhabalar. Sizler için bugün kuru fasulyenin tazesiyle hazırlayacağım. Lokum gibi muhteşem bir yemek tarifi vereceğim. Fasulyelerimizi aynen taze barbunyada olduğu gibi şöyle aralarını açalım. Güzelce yıkayalım, süzelim ve yemeğimize başlayalım. Ben bu tarifimiz için şöyle bir adet de beyaz soğan kullanacağım. Ocağımızın altını yaktık. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağının üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı koyalım. Soğanlarımızı, sarımsaklarımızı güzelce kavuralım. Soğanları rondoda şöyle ufak ufak rendeledim. Soğanlarımızı rondodan çektim. Çok sulandırmadan. Şöyle üç diş sarımsağımız da var. Onu da rendeledim. Şimdi bunları güzelce soğanlarımız yumuşayıncaya kadar kavuralım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Kuru fasulyeye kapya biberi çok yakıştırıyorum. Onun için şöyle bir adet kapya biberimizi de küp küp doğradım, ilave ettim. Onu da soğanla, sarımsakla beraber şöyle çevirelim. Biraz kavrulsun, yumuşasın. Kuru fasulyelerimizi de yıkadım, ayıkladım ve süzdüm. Bu haliyle difrizde kaldırabilirsiniz, buzdolabı poşetlerine koyup daha sonra kullanmak üzere. Burada bir kiloyu biraz geçkin kuru fasulyem var. Dilerseniz bir taşım kaynatın arkadaşlar. O suyu dökün, o şekilde yapın ama hiç gerek yok. Biber salçamızı ve domates salçamızı ilave edelim. İkisinden de birer tatlı kaşığı koy. Onları da şöyle salçanın kokusu gidene kadar kavuralım. Fasulyelerimizi de ilave edelim. Onlarla da şöyle bir çevirelim. Top top dolu dolu şahane fasulyeler arkadaşlar. Tazesini denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Şöyle biraz daha çevireceğim ve oda sıcaklığındaki suyumuzu koyacağım. Sıcak su koymayacağız. Daha önce ben düdüklüde yaptım. Düdüklüde yaptığım zaman e, su oranını biraz daha az koyuyorum. Şimdi biraz daha fazla koyacağım. Göreceksiniz ne kadar koyduğumu. Videonun altına da malzeme listesini yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi suyumuzu yavaş yavaş verebiliriz. Şöyle koyuyorum.
Şöyle biraz daha ilave ediyorum. Tamam, bayağı geçirdim gördüğünüz gibi. Şimdi toz kırmızı biberimizi ve karabiberimizi de ilave ediyorum. iki adet de Arnavut biberimizi atıyorum. Toz kırmızı biberi acı olandan kullanmadım arkadaşlar. Arnavut biber çok acı çünkü. Şimdi kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kapağımızı kapatacağız ve pişmeye bırakacağız. Yaklaşık yirmi dakika oldu. Şöyle bir suyunu kontrol edelim. Tamam, kapağımızı kapatalım. Tekrar pişmeye devam etsin. Fasulyemiz pişti. Artık altını kapatabiliriz. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişiyor zaten. Biraz dinlendikten sonra servisini yapacağım. Bir videonun daha sonuna geldim. Şahane bir kuru fasulye tarifiyle videomu sonlandırıyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.